Merhaba arkadaşlar, Meccanen hoş geldiniz. Bu videoda size bir oyuncunun oyunu nasıl değiştirdiğini, daha doğrusu değiştireceğini diyelim. Çünkü o oyuncu olmadan ilk maçı oynamışım ve PayPal'a karşı ligde 2-1 mağlup olmuştum. Hemen onu gösteriyorum. Oradaki 11'i şöyle gösteriyorum. Arkadaşlar oyuncu böyleydi. Olmayan oyuncu Barbaros'tu. Yerine Çelik'i koymuştum. Diğer oyun planı aynı. 3-1-4-2 şeklinde. Ve pek çok da elhamdülillah ziyaretçim de olmuştu. Fakat maçı arkadaşlar önemli dakikalarda gördüğünüz gibi son dakikalarda kaybetmiştim ki ben bu maçı kaybedeceğim açıkçası hiç düşünmemiştim. Yani büyük olsa sonlara doğru ben alırım diye düşünüyordum. Olmadı. Şimdi arkadaşlar biraz sonra hemen PayPal'la maçımız var. Hatta şöyle geleyim. Aynı kadroyla sahada olacağım. Tek farkı Çelik'i yedeğe çektim. Yerine Barbaros'u koydum ki başladı. Hemen bakalım arkadaşlar. Yani bu maçta taktikler falan hepsi aynı. Onları hiç dokunmadım. Savunma oynuyorum. Şöyle görelim. Gördüğünüz gibi sıcak havada oynanacak. Sadece Çelik yerine Barbaros'la başlıyorum. Dediğim gibi geri kalanların hepsi aynı arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. 3-1-4-2 şeklinde sahadayım. Taktikleri de şöyle göstereyim. Savunma ortadan kısa, kapalı. O maçta da arkadaşlar oyun hakimiyeti bendeydi. Yani çok iyi bir pozisyondaydı hem de. Ama ona rağmen golü atan maçı 2-1 son dakikalarda alan kişi rakibim olmuştu. Bakalım taraftar şu an bende de yok, onda da yok. Hatta o da yok. Tam maç sonu her iki istatistiği, iki maçın istatistiğini karşılaştırabiliriz. Bunu arkadaşlar bu videoyu çekmemin sebebi tek bir oyuncunun oyuna hakimiyetinin nasıl fark ettireceğini göstermek için. Şu an gördüğünüz gibi maçı yeni oynuyorum ve hani yenip yenmeyeceğimi bilmiyorum ama büyük olasılıkla bu sefer yenmiş olacağım. Çünkü o noktada bitirici hamleyi yapamayan oyuncu şu an yedekte duruyor derken rakip çok güzel bir gol attı arkadaşlar. Ben bunu açıkçası 3-1-4-2'ye bağlamıyorum. Hani normalde dörtlü defansa çıktığım çok oldu biliyorsunuz. Dörtlü defans önlerine DMC. Bu sefer aynı yapıyla başlıyorum. Aynı şekilde sadece dediğim gibi rakibe karşılık bunu değiştiriyorum diye düşünüyorum. Bakalım. İlk dakikalarda bir tane yedik ama bu bir şey değiştirmemeli. Çok güzel. Ve gol. Gördüğünüz gibi arkadaşlar soldan Metin çok güzel attı golünü. Kanat oyuncusu. Şu an rakip serbest vuruş kullanıyor. Out'a attı.
Benim Frey de sarı kart gördü. Hayrola, iki oyuncum sarı kart ki yani şeyi zor değil. Gültekin aldı topu, gole gidiyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Ah, çok yaklaştı. Ama güzeldi. PayPal'a karşı. Ortadan saldırıyorum. Gördüğünüz gibi pres tarzım yüksek. Adam adama markaj. O zaman da aynısıydı. Ve 2-1 öne geçti. Bu arada bir tane <laughs> desteğim oluyor. Eksik olmayın. Teşekkürler arkadaşlar. Rakip de açıkçası güzel güzel ortadan geliyor o da. Bakalım. O maç bildiğiniz gibi 1-1 devam ederken son dakikalarda ve şu an benim golüm geliyor arkadaşlar. Bu paslaşmalar arkadaşlar tiki taka oyununun güzellikleri ve çok güzel aldı at diyecekler şimdi. Evet. Neto sağ kanattan aldı attı topu ki Barbaros'un burada aslında golü. Evet, 2-2 arkadaşlar. Durum çok güzel. Ve şu an ben yüksek presle oynadığım için de aynı zamanda gördüğünüz gibi otomatikman oyuncular hızlı bir şekilde yoruluyor. Şu an rakip geliyor. Şu an açıkçası taktik olarak hani 3-1-4-2'den ki rakip gördüğünüz gibi 4-2, hatta biraz 4 gibi düşünün. 2 oynuyor. Ben de biraz geriye yaslanabilirim duruma göre. Yani ilerleyen dakikalarda nasıl geriye yaslanabilirim? Şu an üçlü defans yerine dörtlü defansı geçip orta sahadan birini çıkartabilirim. Ama dediğim gibi ona şu an gerek yok. Şu an bir orta pasla, bir aradan bir geçişle bir gol daha bulabiliriz. Çok rahat bir şekilde. Dediğim gibi buradaki arkadaşlar olmayan problem, yani oyunu değiştirecek olan o oyuncu, işte kader oyuncusu işte Barbaros'tu. Onun eksikliğini yaşadık diye düşünüyorum. Şu an oyuncularımız, istatistiklere de bakalım hemen ilk yarı itibariyle gördüğünüz gibi. Evet, 62'ye 38 gördüğünüz gibi süper bir üstünlük var. Toplam şutlar vesaire, serbest vuruş. O iki tane kullanmış, şu anda hiç kullanmamışım. Ha, hemen onu düzeltelim. Şunları alalım buradan. Hangisini isterse sistem. Arkadaşlar yeni taktiğim bu. Sistem nasıl istiyorsa onu getiriyor. Bazen atıyorum Barbaros veya Gültekin değil, alakasız bir oyuncu. Bazen kaleci serbest vuruşu kullanıyor ve arkadaşlar yani çok daha fazla oranda gol atma olasılığım yükseldi, oranım yükseldi. Bu şekilde yapınca size de tavsiye ederim. Yani hangi serbest vuruşu kimin atacağına sistem kararı versin. Şu an gördüğüm o.
Evet, rakip bu arada taraftar anlamında evet bir gecenin bir vaktinde oynuyorum arkadaşlar, gördünüz. O yüzden çok şey değil. Kimse yok bu sefer. Evet, Gültekin'in pası. Metin solda ki yavaş yavaş oyuncu değişikliklerine de gidebilirim aslında. Çok güzeldi. Mesela çok iyi. Bu paslaşmaları çok seviyorum. Yani oyunun güzelliği burada. Ve gole gidiyoruz. Evet. Barbaros aldı, attı. Mis gibi. Şu an 3-2 öndeyiz. Şimdi arkadaşlar Metin zaten sarı kartı var. Onun yerine hemen sol kanada şu oyuncuyu çok rahat koyabiliriz. Bununla da başlayabilirdim ama aslında başlardım bu maça. Derken kahraman golünü atmış Neto'nun pasında. Göremedik. Serbest vuruş kullanıyor. Out attı. Güzel. O Frey sakat, kırmızı kart gördü. Bir kişi eksiğim şu an. Arkadaşlar Aygün'ü DMC pozisyonuna çekiyorum. Ben DMC'siz oynamıyorum. Orta alanı 3 kişi yaptık. Hemen bir teşekkürler arkadaşlar. Şu an 4-2 öndeyken durduk yere. Bu arada arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde oynuyoruz. Rakip 11 kişi, ben 10 kişiyim şu an. Ve Frey gördüğünüz gibi pozisyonda. Şu an üçlü defanstan dörtlü defansa geçmenin aslında zamanı. Ama dörtlü defansa geçtiğim zaman ortada DMC kalmayacak. Ki rakip GMC'ye de çok gerek yok açıkçası. Şu geçsin. Görmek istiyorum. Hadi yavrum. Aa, rakip engelledi. Gördüğünüz gibi hala üstünlük bizde. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Dörtlü defansa aldım olayı. Bu arada Gültekin'i de sola çekiyorum. Barbaros'u tek bırakıyorum orta alanda. Evet. Gördüğünüz gibi. Şu an hala 61-39 topla oynama hakimiyeti bende. Güzel. Evet, rakip kaçırdı açıkçası. Şimdi orta sahaya birine değil de Zamorano'yu alabilirim. Hafifçe sol kanattan açıkçası gol umudu da getirir bana. Zaten 4-2 öndeyim. Şöyle yapıyorum. Bir de şuna geri mantık veriyorum. Geriyi daha çok kollasın. Evet.
Şu an gördüğünüz gibi Gültekin de evet. Diğer oyuncular da biraz yoruldu. Evet, ilk kaleci iyi tuttu topu gerçekten. Şu an arkadaşlar 87. dakika. Tabii rakip de yoruluyor ve rakibin olmaması, oyuncu değişikliği yapmaması, yani yapamaması şu an o da benim avantajıma. Ama gördüğünüz gibi toplu oynama hakimiyeti vesaire her şey çok çok iyi. Ama arkadaşlar ligde o kaybettiğimiz maçı ki şampiyonluğum değişmedi hala şu an. Averajla lideriz ligde. Ama zaten Şampiyonlar Ligi de çok çok önemli. Ve gördüğünüz gibi Şampiyonlar Ligi'nde de bu turu inşallah, daha ilk maçı bu. İnşallah geçeriz hayırlısıyla ve maç bitti. 4-2. Rakip arkadaşlar deplasmanda 2 gol attı. Yani bunu 3 gol gibi düşün. Aslında çok avantajlı bir skor değil. Ama kötü bir skor da değil elbette. Bu arada maçın oyuncusu hemen. Şu an 61-39 gördüğünüz gibi istatistikler güzel. Benden yana. Neto maçın oyuncusu çok güzel. Gültekin ikinci sırada. Her şey iyi bakalım. Hemen ilk maçta bir karşılaştırmasını da yapalım. Rakip de böyleydi. Aynı diziliş arkadaşlar. Hemen fikstüre gelelim. Hemen şampiyon. Evet, şurada birkaç gün önceki, bir iki gün önceki maçta gördüğünüz gibi 56'ya 44 yine toplu oynama bendeyken, hatta oyuncu değişikliği de yapmışken diziliş gördüğünüz gibi aynı. Metin solda. Şurada Neto yerine yine Zamorano'yu almıştım. Her ikisine yine aynı kanat değişikliği yaptım. Güzel taraftar desteğim de vardı. Rakip yine ortalarda yok. Yani madem şampiyonluğa koşuyorsun niye gelmiyorsun derken o maçta Frey maçın adamı olmuştu. Bugün kırmızı kartla oyun dışı kaldı çift sarıdan. Evet arkadaşlar bu şekilde ki o maçta da rakibin atmış olduğu golle son dakikalarda 2-1 almıştı maçı. Evet, tabii bu maçın rövanşı var. Ligde daha bir kere daha oynayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aynı diziliş, her şey aynı ama oyundaki tek bir fark, tek bir oyuncu değişikliği oyunu olduğu gibi etkiliyor. Burada da bunu görmüş olduk. Şöyle ligde de dediğim gibi hemen onu da göstereyim şöyle. Hala birinci sıradayız. O mağlubiyete rağmen üst üste iki mağlubiyet aldım. Bilmiyorum, geçen sezonu yaşatıyor gibiyiz. Ki alakasız bir takımaydı. İlk aldığım mağlubiyet arkadaşlar, Gornik diye bir takım var şurada. Yani mağlup olmam imkansız gibi düşünüyordum ama ben maçta yoktum zaten. Hemen şöyle göstereyim. Onu da göstermiş olayım. Şöyle birkaç hafta, bir hafta öncesi PayPal'a burada 2-1 yenildik. Ondan önceki hafta Şurada. 3-2 yenilmişim ki yani hiç tahmin ettiğim bir şey olmadı. Ki o maçta da arkadaşlar gördüğünüz gibi %61'e 39 toplu oynama bende. Yine 3-1 4-2 ile sahadayım. Gördüğünüz gibi taraftar desteğimiz de var. Rakip yine yok ama ona rağmen Netto yine maçın adamı olmuş. En iyi adam maçın adamı, en iyi oyuncumuz olmuş. Ve gördüğünüz gibi alakasız bir şekilde 3-2 yenilmişim o maçta. Her şey çok güzel olmasına rağmen oluyor bazen. Evet dostlar, 2 mağlubiyete rağmen şu an hala liderlik koltuğundayız. Çok şükür. Burada da La Honda ile olan maçı çok iyi kazandık. 6-1 gibi bir skorla bitmişti. Onun da avantajı var. Rakibi ilk 10 mağlubiyeti o verdik. Orada verdik. Sonrası gidip başka bir takıma da yenildi. Güzel oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar ligde güzel gidiyoruz. Hemen şöyle Şampiyonlar Ligi'nde biraz önce oynadığımız maçı gördünüz. 4-2 aldık son 16 turunda. Yenersek güzel geçecek. Burada da arkadaşlar daha şimdiden yani final yolu şekilleniyor gibi. Hadi bakalım hayırlısı. Ama değil mi? 4-2 geçtik. İnşallah ilerleyen turlarda da yine görüşürüz. Kupada hemen şöyle göstereyim. Şu an kupada arkadaşlar <laughs> iyi gidiyoruz. Gördüğünüz gibi yarı final oynayacağız. Ve yarı finalde de rakiplerimiz şu an Baroque'la oynayacağım. 97'lik bir takım. Güzel gözüküyor. Ama asıl bunu geçersek oynayacağımız rakip arkadaşlar benden bir seviye düşük, gördüğünüz gibi 29. seviyede ve ben onu şu an 93 bu takımı düşürmüş, daha yüksekti bu, 100 küsürdü bu. Ben öyle hatırlıyorum en azından. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Evet, şu an takım oyuncu ortalaması yüksek gördüğünüz gibi. Neyse, velhasıl bir bu takım var. Bununla Leipzig arasında 102 bir seçim yapacağız bakalım. Artık hangisi gelirse onunla büyük olsa filan oynayacağız. Ki bu takımda daha önce oynamıştım Leipzig'lerle ama Endless'la hiç oynamamıştım. Bakalım ne kadar sonsuzmuş göreceğiz. İnşallah finalde karşılaşırız. Bir süredir kupa almamıştık. Yani kupayı almamıştık. Bu kupayı inşallah alırız bu sefer. Hayırlısıyla diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik durumlar böyle. Ama bakmayın 3-1, 4-2 oynadığıma. 4-1, 4-1 de oynadığım oluyor şu an. Veya 4-1, 3-2 şeklinde de döndüğüm oluyor. Artık rakibin durumuna göre. Burada rakip DMC kullanmaması, AMC kullanmaması, bunların hepsi benim için avantajlı. O yüzden ortadan saldırmaya devam ettim. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Biliyorum yaklaşık 7 gündür video çekemedim. Ama bu çekemememin arkasında yatan asıl sebep şu arkadaşlar. Biliyorsunuz son videomda hemen şuraya tıkladım.
Bildiğiniz gibi şu etkinlik hakkında, yani King of the Kings etkinliği hakkında bir video çekmiştim. Buna katılmayın demiştim. Kralların Kralı etkinliğine. Şimdi onunla alakalı olarak da bildiğiniz gibi bayağı 60 civarında falan yorum oldu. Ki katılanların tamamına yakını bu etkinliği beğenmediğini ifade etmişti. Ben de bunu güzel bir dille İngilizce olarak elemanlara yazdım Nordeus'a. Henüz cevap gelmedi. Açıkçası ben bunun sonucunu bekliyorum. Bu geldiği zaman daha net bir şekilde bir videoyla bunu da etkinlik altına almak istiyorum. Ama dediğim gibi bir süre bunu bekledim. Hem video izlensin istedim. Biliyorsunuz en üstte olduğu zaman video ilk baktığınız zaman daha çok gözüküyor. Yine aynı şekilde oldu. Şu an itibariyle 1000'in üzerinde izlenmesi var zaten. Yorumlar da aynı şekilde beğenmediğinizi gösteriyor. İnşallah Nordeus dikkate alır. Bakalım sonuçlar ne olacak? Burada kısaca ben arkadaşlar videoda bahsettiğim dezavantajlarını ifade etmeye çalıştım. Onlardan da aynı şekilde bir yanıt bekliyorum bakalım. Şu an bir yanıt yok. Daha hafta sonu bildiğiniz gibi. İnşallah güzel bir yanıt gelir bakalım. Yani yanıt en azından bir dikkate aldıklarını söyleseler bile yeter ki zaten kendi istatistikleri de bunu doğruluyordur. Açıkçası bir Türk kullanıcı olarak ben de durumumuzu ifade etmek istedim bu sebeple. Evet arkadaşlar, Meccanen'i takip etmeye devam edin. Meccanen'de kalmaya devam edin. Kendinize iyi bakın. Kanala üye olmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere.